بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, en güzel isimlere sahip olan ve her türlü eksiklikten münezzeh olan Yüce Allah'a ve o Yüce Allah'ın salatı, selamı tertemiz peygamberine ve onun tertemiz ehli beytine. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm aziz dostlar. Bir önceki dersimizde sıfatı selbiye olan Allahu Teala'nın cisme sahip olmadığı ve Allahu Teala'nın parçalardan oluşmadığı konusunu ele almıştık. Bu dersimizde geçen dersimizin devamı olarak bazı diğer sıfatı selbiyeleri, yani celali sıfatları ele almaya devam edeceğiz. Allah-u Teala vasfedilirken ifade edilmemesi gereken, tasavvur edilmemesi gereken bir diğer unsur Allah-u Teala'nın bir zamanda ve bir mekanda olmadığı konusudur. Allah-u Teala için bir zaman, bir mekan tasavvur edilemez. Allah-u Teala için bir mekan tasavvur etmek, Allah-u Teala'yı cisimleştirmektir. Allah-u Teala'yı sınırlamaktır. Bir mekana sahip olan varlık bir diğer mekanda değildir. Oysa ki Allah-u Teala her şeyi kaplar. Her yerdedir. Allah-u Teala'yı bir zamana kısıtlamak, onu muhtes görmektir. Çünkü zaman kavramı muhtes varlıklar için geçerli bir kavramdır. Yani bir şey icat olduktan sonra zaman kavramı söz konusudur onun için. Aksi takdirde zaman bir anlam ifade etmez.
Mekan cisim olmayı gerektirir. Zaman muhtes, oluşmuş olmayı gerektirir. Böylelikle bu iki sıfatı Allahu Teala'dan tenzih ederiz. Bir diğer bu zaman ve mekan bağlamında tenzih edilmesi gereken unsur Allahu Teala'nın bir hareket içerisinde olduğu inancını tenzih edilmesi gereken bir inançtır. Zira hareket belirli bir zaman süre içerisinde belirli bir mekanda başka bir mekana intikal etmektir. Yani hareket eden varlık bir zamandan başka bir zamana, bir mekandan başka bir mekana intikal eder. Oysa ki Allahu Teala bütün zamanlardadır, bütün mekanlardadır. Bir hareket söz konusu değildir. Bir diğer unsur Allahu Teala'nın cihet yani yön taşımadığıdır. Ayet-i kerimede nasıl geçer? Nereye bakarsanız bakın Allah'ı görürsünüz. Bakın bu ifade neyi doğurur? Nereye bakarsanız bakın Allahu Teala'yı görürsünüz. Elbette o gören kalp gözüne sahip olmak gerekir. Bu ayrı bir konu. Allahu Teala'nın bir yönü olmadığını. Çünkü yön kavramı nefyedici bir kavramdı. Yani siz eğer yüzünüzü doğuya dönmüşsenizse artık batıya dönmemişsinizdir. Kuzeye dönmüşsenizse güneye dönmemişsinizdir. Aşağıya dönmüşsünüzse yukarıya dönmemişsinizdir. Eğer her tarafa baktığımızda Allahu Teala'yı görüyorsaksa biz Allahu Teala için bir yön kavramına kail olamayız. Çünkü yön kavramını böyle bir surette anlamını yitirir. Yön kavramı fiziksel, cismi bir kavramdır. Bu da ayrı bir konu. Oysa ki ayet-i kerime bize neyi buyuruyor? Nereye dönerseniz dönün onu görürsünüz. Yani şöyle düşünün. Aynı anda 6 tane insan tasavvur edin. Biri doğuya, biri batıya, biri güneye, biri kuzeye, biri yukarı, biri aşağıya bakıyor. Ayet ışığında bunların eğer gerçekten o hüviyete sahiplerse Allah-u Teala'yı gördüklerini Kalp gözüyle de. Bunu unutmayın. Kalp gözüyle. Kesinlikle burada bir cismi görüntü söz konusu değildir. Tasavvur etmemiz isteniyor ayette. Oysa ki böyle bir durum yön olmamayı gerektirir. Doğu, batı yönün eksenleridir. Aynı anda doğuda ve batıda olamayız. Bir diğer unsur, Allahu Teala'nın yarattığı başka bir varlıkla ittihat, birlik içinde olamayacağıdır. Yani Allahu Teala'nın zatının, Hazreti Hakk'ın zatının hakikati her şeyi icat edendir. Başka hiçbir hakikatle ittihat halinde olamaz. Allahu Teala'yı bir başka varlığın parçası olarak tasavvur etmektir bu. Yani yarattığı bir varlıkla kendisi bir ittihat oluşturuyor demektir bu. Allahu Teala'yı mahdud, kısıtlamaktır bu. Allahu Teala'yı muhtaç etmektir bu. Eğer irade etmişse öyle bir şeyi, başka bir şeye ihtiyacı vardır demektir bu. Bakın bunlar açık bir zihinle anlaşılabilir şeyler. Oysa ki biz İslam tarihine göz atacak olursak bu konular üzerinde çok ciddi tartışmaların olduğunu, çok ciddi sorunların yaşandığını görmekteyiz. Oysa ki o salt zihin, ayeti kerimeleri salt bir şekilde ele alabilen bir zihin bunları idrak edebilir. Şüphe duyduğu yerde de zikir ehline sorabilir. İnsanoğlunun en temel sorunu bilenden sormayı terk etmesidir. Bir diğer temel unsur, Allahu Teala'da bir olayın, bir olgunun, bir değişimin var olmadığını kabul etmek, böyle bir durumdan Allahu Teala'yı tenzih etmek. Bir gelişim, bir olay, bir değişim Demek Allah-u Teala için bir ihtiyacın, yeni bir kemalin varoluşu, icat oluşu demektir. Yani Allah-u Teala bir şeye sahip değildi. Sahip olmak için bir değişim yaşadı, bir gelişim yaşadı, bir oluşum yaşadı. Oysa ki Allah-u Teala samettir. Her şeye kemaliyle sahiptir. Her şeye kemaliyle sahip olan varlık hiçbir değişime, gelişime, oluşuma ihtiyaç duymaz.
Allah, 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 Allah.
Allah-u Teala'nın gerçekleştirdiği her fiil yarattığı varlığa kemal vermek içindir. Kendi kemalinde bir değişim yaşanmaz. Zira kendisi o kemale mutlak olarak sahiptir. Hiçbir değişim, hiçbir gelişim, hiçbir oluşum Allah-u Teala için tasavvur edilemez. Zira o mutlak bir şekilde kemale sahiptir. Bakın bu sıfat-ı selbi bir bütün doğru bir şekilde tasavvur edecek olursak, Allah-u Teala'nın birleşik varlık olmadı, parçalardan oluşmadı, cisim olmadı, zaman, mekan içermediği, zamanda ve mekanda olmadığı, hareket eden bir varlık olmadığı, zira zaman ve mekanı gerektirir. Hiçbir yöne sahip olmadığı, zira her yöndedir. Ki bu yöne sahip olmamak anlamına gelir. Hiçbir varlıkla ittihat, birlik halinde olmadığıdır. Başka bir varlık oluşturmak için ve her türlü gelişimden, değişimden ve oluşumdan uzaktır. Zira her şeyin kemaline mutlak olarak sahiptir. Bütün bu sıfat-ı selbiyi doğru bir şekilde ifade edecek olursak, tasavvur edecek olursak, uzun yıllar boyunca İslam tarihinde tartışma konusu olmuş bir nefi konu açıklığa kavuşur. Bu nedir? Allah-u Teala'nın ru'iyeti konusudur. Ne yazık ki İslam aleminde Kelami ekollerde bazı düşünürler bu sıfat-ı selbilere teveccüh etmeden Allah-u Teala için böyle bir şeye kail olmuşlardır. Allah-u Teala'nın gözle görülebilir olması demek, Allah'ın cisim olduğu anlamına gelir. Allah'ın mekana sahip olduğu anlamına gelir. Allah'ın zamana sahip olduğu anlamına gelir. Allahu Teala'nın hareket içerisinde olduğu anlamına gelir. Allahu Teala'nın bir oluşum, bir gelişim yaşadığı anlamına gelir. Allahu Teala'nın o zaman ve mekanla ittihat halinde olduğu anlamına gelir. Yani Allah bu kadar varlığın içinde sadece bir varlıktır. Başka hiçbir unsuru yoktur. Ve gözümüz onun sınırlarına musallat olmuştur. Tasallut etmiştir. Oysa ki Allah sınırsızdır. Ru'yet konusu Ehl-i Beyt imamlarının hadislerinde açık bir şekilde nefyedilmiştir. Ayet-i kerimede de geçen derslerde açıklamıştık. Hz. Musa Aleyhisselam'ın olayında ne diyordu? Len terani ya Musa, sen beni asla görmeyeceksin. Çünkü göremezsin. Gözlerden böyle bir beklenti olmaz. Gözlere böyle bir yetenek verilmemiştir. Gözler maddi varlıkları görmek içindir. Biz hislerimizle maddi varlıkları idrak ederiz. Manevi varlıkları hislerimizle idrak edemeyiz. Allah-u Teala maddi bir varlık değildir. Bakın, ru'iyet konusu ne yazık ki bazı zayıf hadislerde gelen bir vaka olarak karşımıza çıkar. Günümüz dünyasındaki bazı kelamcılar bu konuya eğildiklerinde İslam dünyasında böyle bir görüşün oluşmasında etkili olan unsurun ne yazık ki Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerindeki bozulmanın İslam dünyasına taşınması olarak görmektedirler. Biz Hristiyanlık dünyasında bir cisimleştirme ile karşı karşıyayız Allah-u Teala hakkında. Hazreti İsa'nın uluhiyet atfedilerek ilahlaştırılması ve cisme sahip olması. Yahudilik dünyasında da böyle bir şey söz konusudur.
Allahu Teala Zat-ı Akdesi ilahi Hazreti Yakup Aleyhisselam'la güreşen, hatta yenilen, o mutlak kadir oluşunun bile önemi olmayan bir varlığa dönüşmüştür. Bu zihniyet İslam dünyasında Allahu Teala'nın tabi olunmasını emrettiği insanlardan uzaklaşıldığı zaman yayılmaya başladığı bir zihniyettir. Yani biz kasır zihinlerimizle, aciz zihinlerimizle ki bu zihinler ne gerekli aklani gelişime sahiptir ki insanlık mirasından istifade etmiş olsunlar, ne de Allah-u Teala'nın bizlere tanıttığı hidayet önderlerinin sofrasında nimetlenmişlerdir. O yüzyıllarca etki altında bir gelişim yaşamış o Yahudilik ve Hristiyanlık dünyasındaki inançla karşılaştığında kendi dininde böyle bir oluşuma, gelişime gitme ihtiyacı duymuştur. Özde bu maddeciliğin sorunudur, sonucudur. Yani maddeci zihniyet, materyalist zihniyet ki daha önceki derslerde bunun bir dinsel maddecilik olduğunu, putperestliğin de bu olduğunu ifade etmiştim. Putperestlik din dışı bir oluşum değildir, dinin içinde oluşur. Yani bu maddeci zihin o maddi gerekliliklerini sağlamak için tevhid inancında cisimleştirmeye gider. Oysa ki biz Kur'an-ı Kerim'de inanç konusunda ilk karşılaştığımız unsur gayba inançtır. Ve Allahu Teala'nın bu gayb olduğudur. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba inanırlar müminler. Ve gayb Allahu Teala'dır mutlak surette. Nisbi olarak başka unsurlar söz konusudur. Ne yazık ki gayb inancına sahip olmayan insan Allah inancını maddeleştirmek zorundadır. Kendi zihin dünyasında yer verebilmek için. Bu da dinin tahrifidir. Cisimleştirmeye gitmek zorundadır. Ruhiyete gitmek zorundadır. Bu özde onun materyalist dünyasından gelir. Putperestliktir bu. Putumuzun isminin ne olduğu önemli değildir. Bu düşünce putperestliktir. Allahu Teala'yı cisimleştirme düşüncesi.
Sınırlamaktır. Burada belirli bir görüşe, ekole eleştiri bağlamında bir konuşma yapılmadı. Rü'yet görüşünün doğurduğu sonuç cisim oluşudur, mahdud oluşudur, zaman, mekan sahibi oluşudur. Bunların hepsi Allahu Teala'dan tenzih edilmesi gereken sıfatlardır. Konuyu burada sonlandırıyorum. Temel olarak bu tasavvur tenzih sıfatlarının neler olduğunu anlamamıza sağlayacağını düşünüyorum. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.